Karşıma arkadaşlar. E, tekrar söyleyeyim, algılamamış olabiliriz. Merhaba arkadaşlar, bugün Kasım arkadaşlar. Bugün evde Kasım arkadaşlar. Bugün e, yaptığım ağ atıcısında geliştirdim. Onları göstereceğim. Göz şöyle. İlk olarak simge. Bakın bunu koydum. Sonra arkadaşlar iki tane bunu yapıştırmak için büyük bir alan lazımdı. Bu yüzden ben iki tane boru koydum. Bakın görüyor musunuz şu yanlarda iki tane delik. İşte onlar da şeyler. E, aa. Şimdi biraz daha iyi bir de ağ atıyor. Şimdi gelin bakalım ben size ağ atayım. Evet arkadaşlar taktım. Şimdi ağ atalım. Şimdi iyice şöyle. Gördünüz. Bir daha atayım. Bir daha geleyim. Evet arkadaşlar geri geldim. Tekrar taktım. Ve şimdi tekrar ateş edeceğim. Şöyle ayarlayayım. Ha. Çok affedersiniz. Evet, gene taktım. Az önce baş parmağım e, ipe bastı. Bu yüzden ateş edemedi. Yani iyi gitmedi. Şöyle gördünüz arkadaşlar. E, burada hani diyor olabilirsin. Niye hala boyamıyorsun? E, arkadaşım lütfen boya artık diyebiliyorsunuz. Diyordunuz. Diyorsunuzdur. E, benim işte dediğim gibi uygun bir vaktim yok. Ama siz istediğiniz zaman yapabilirsiniz. İstediğiniz zaman boyayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir de nasıl yapıldığını tekrar hatırlatayım. Büyük bir hamur kutusu. Ee, küçük kısmını kes, kapağı çıkar, full. Ee, ortadan iki tam olmadan tam kesmem. Sadece genişlesin, böyle açılmasın. Ee, full beyazla kapla, ip tak. Sonra ruloyu kıvır. Şeyin deliğinden geçebileceğiniz kadar büyük olsun. Sonra burayı yap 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 böyle tümsek oluştur. Yay sok ve simge yap, boya, boru geçir ve artık şeyiniz hazır olmuş olacak. Bugün videomuz bu kadardı. Evet, kısa oldu ama e, benim de belli bir nedenim var. Çünkü sadece hatırlattım. Boyama falan yapmadım. Bazı değişiklikler yaptım. O kadar, sadece onları göstermek istedim. Belki siz o değişiklikleri yapmak isteyebilirsiniz. Daha güzel ol olmasını çabalamak isteyebilirsiniz. Bu yüzden ben de böyle daha iyi olsun diye çabalıyorum.
Şimdi daha iyi görünsün diye. Ha arkadaşlar, burada simgeyi illa böyle yapmanız gerekmiyor. Venom'un işaretini de simgesini de yapabilirsiniz. Sonra bir de Spider-Man kim biliyorsunuz zaten. Bir yuvarlak, bir de altta büyük bir oval. Sonra tak tak tak. Hatta ben size çizeyim, hem video daha da uzun olur. Ama bir saniye. Evet, şeyi çıkardım. Şimdi gösteriyorum. Evet, Spider-Man'in işaretini hemen çiziyorum. Görüyor musunuz? Şimdi önce şuraya bir yuvarlak çiziyoruz. Tamam mı? Bu şekilde yuvarlak çiziyorsunuz arkadaşlar. Sonra oval çiziyoruz. Bu şekilde. Ee, hatta ben arkadaşlar kollarını da yapayım. Hemen geleyim, sonra boyayayım. Evet, kolları yaptım. Yani simgesi bu şekilde böyle yapıp da oraya yapıştırabilirsiniz. Ya da siz kendi simgenizi yapıp onu da koyabilirsiniz. Yani fark etmez arkadaşlar, simge de koymayabilirsiniz. Sizin kararınız arkadaşlar. Ben simge koydum, gayet de güzel oldu. Ve arkadaşlar kendiniz çiz, çizdiğinizde kendi çizdiğiniz, kendi yaptıklarınız daima çok güzeldir. Yani fotokopi falanlar evet güzel olabilir ama sizinkiler de güzel olur. Ama sizinkiler ayrı bir değer katar. Görüşmek üzere. Bay bay.